Güneş dogsun gözlerine. Gecenin zifiri karanlığından bir sabah gönderiyorum. Aydınlansın, ışık saçılsın her yere. Güneş dogsun gözlerine. Bir bahar gönderiyorum yüreğine. Çimeni sarı beyaz, papatyalar açmış üzerinde. Haydi gülbiraz, güneş dogsun gözlerine. Bir gökyüzü gönderiyorum ruhunun derinliklerine. Mavi beyaz bulutlar dans edecek seninle. Özgür bırak bütün duygularını. Güneş dogsun gözlerine. Bir mevsim gönderiyorum gözlerine. Sakladım kış aylarını üşürsün diye. Güller ektim yollara, topladım dikenlerini. Ellerine batmasın diye. Kuşlar uçurdum pencerene, cıvıl cıvıl uyan diye. Haydi uyan artık. Güneş dogsun gözlerine. Şiirler gönderiyorum rüyalarına. Her mısrada, sözcükte, kelimede, dizelerde sen varsın her şeyde. Ne kadar anlatsam bağışla, bağışla yetersiz kalıyor işte. Haydi anla biraz. Güneş dogsun gözlerine. Güneş dogsun. Şiir AYNUR KURT. Yorum Sernil Destina.